Evet, Kemerburgaz Kent Ormanı'ndayız. S S yüz Akademi'deyiz. Ee, burada üç yaşından altmış yaşına kadar e, kız, erkek e, sporcu yetiştiriyoruz. E, hobi kullanıcıları ve e, şampiyonlar yetiştiriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi desteğiyle hepimiz buradayız. Biz de buradayız. Onların sayesinde. Bizler de onların sayesinde bize vermiş olduğu yetkiyle sizlerle güzel paylaşımlar yapacağız. Ben motosiklet yarışlarına başladığımda çocuklar tam sekiz yaşındaydım. sekiz yaşından beri yarışıyorum. Tam otuz beş yıldır aktif Türkiye'de bu sporu yapıyorum. dört bin sekiz yüz üzerinde ödül olan sporcuyum ben. Son üç senedir federasyonumuz ve bakanlığımız tarafından aldığımız birincilik ödülüyle e, ne kadar büyük bir iş yaptığımızı, ne kadar önemli bir iş yaptığımızı bir kez daha e, gurur tablosu oldu. Tabii ki burada bize bu desteği veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sonsuz teşekkür ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz tesis e, tescilli, Avrupa'nın hiçbir yerinde göremeyeceğiniz bir tesis. Hem de şehir merkezinin içinde. Şu anda iki bin beş yüzün üzerinde öğrencimiz var ve gittikçe çoğalan bir e, öğrenci sayımız var. Çölde, kumda binilen motosiklet branşları var. Hepsinin böyle çeşit çeşit e, adlandırdığımız motosiklet yarışları var. Otomobil dahil olmak üzere hepsinin anası motocross. En küçük yaşta bu spordan başlayabiliyorsunuz. Bu sporu yapabilmek için kondisyonunuzun da çok güçlü oluyor olması gerekiyor. Yani devamlı spor yapıyor olmanız lazım. Sırf e, sportif olarak düşünmeyin. Sosyal sorumluluk da çok fazla burada. Tüm emniyet teşkilatımıza, özel harekat e, polislerimize e, burada eğitim yaptık ve deprem zamanında eğitim verdiğimiz e, polis arkadaşlarımız göreve gittiler. E, bizler de onlara destek verdik. Özel çizmesi var. Ayağınız e, sert darbelere karşı güçlü, sağlam dursun, incilmesin, kırılmasın diye. Hemen koruyucu bir pantolon var. Düştüğünüzde yine toprak zeminde giyimi kolay, esnek, içinde rahat edebileceğiniz. Düştüğünüzde yine bacaklarınıza zarar görmeyecek olmasın diye yapılmış ve içinde koruması olan bir pantolon var.
Hemen üstündeki o görmüş olduğunuz, şu benim de üstünde görmüş olduğunuz tişört, sweatshirt gibi olan şeyler çok ince, hava alır ama içinde çok özel koruması vardır. Göğsünüze zarar vermesin, öndeki motosikletten gelen taş ya da düştüğünüzde alacağınız darbeyi engellemek adı altında koruyucu kıyafet var. <laughs> Ve en önemlisi kafasındaki giymiş olduğu kask dediğimiz kafanızı koruması en önemli. Motosiklette nerede olursan ol, hiçbiri olmasın, hiçbir imkanınız olmasın, muhakkak ve muhakkak şu anda geldiğimiz dönemde de bisiklet kullanırken bile en önemli yapmanız gereken şey kask. İnsana kolu kırıldığı, kırıldığı zaman insan ölmez. Bacağı kırıldığı zaman insan ölmez. Ama kafanızdan aldığınız sağlam darbe sizi, hepimizi hayattan koparabilir. O yüzden keşke sizin yaşlarınızdayken ben, bana da bize de böyle anlatan birileri olmuş olsaydı, böyle tesisler olmuş olsaydı, böyle imkanlarımız olmuş olsaydı bugün geldiğimiz noktada birçok dünya şampiyonu sporcumuz olurdu. Ama olsun, bizler bunun öncülüğünü yapmış oluyoruz şu anda. Sizler ve sizin gibi e, gençlerden geleceğimiz olan sizler sayesinde belki dünyada hem motor sporlarında hem de başka spor dallarında müthiş şampiyonlar yetiştireceğimize ben adım gibi eminim.